Hayatın tokadını yedikten sonra yerde mi kalacaksın? Yoksa tozunu alıp ayağa mı kalkacaksın? Belki şimdi bu sorunun cevabını kendine bile itiraf edemiyor olabilirsin. Ama hayatın acımasız gerçekleriyle yüzleşme vakti geldi. Evet, zorluklar ağırdır. Hayat bazen beklenmedik darbelerle gelir. Ama unutma, yüzlerce yıl önce Seneca, Epiktetos, Marcus Aurelius gibi isimler bize bir yol gösterdi. Milyonlarca insan bu yolu takip ederek iç huzura ve mutluluğa kavuştu. Evet, hayat zorlu bir savaş alanı olabilir. Ancak stoacılar gibi sen de bu fırtınaların ortasında sarsılmaz bir iç dinginlik ve cesaretle dimdik ayakta kalabilirsin. Bu, senin elinde olan bir seçim. Şimdi soruyorum, kendini hayatın akışına kapılıp gitmekle sınırlayacak mısın? Yoksa kendi kaderinin ustası olup her zorluğun üstesinden gelecek misin? Haydi, kendine inan ve bu yolculuğa adım at. Hayat, güneşli günler kadar fırtınalı geceleri de beraberinde getirir. İşsiz kalmak, aşk acısı çekmek, hastalıklar, ekonomik sıkıntılar, liste uzayıp gider. Ve evet, bu zorluklarla yüzleşmek bazen kaçınılmaz bir yorgunluk ve çaresizlik hissi uyandırır. Peki, bu zorluklar karşısında ne yapacağız? Ağlayıp sızlayacak mıyız? Birilerinin gelip sorunlarımızı çözmesini mi bekleyeceğiz? Yoksa karşılaştığımız her engeli bizi daha da güçlendiren bir basamak olarak mı göreceğiz? Bir an durup düşünelim. Ağlayıp sızlamak gerçekten de durumu değiştiriyor mu? Ya da bizi bir adım bile ileri götürüyor mu? Elbette duygularımızı ifade etmek önemli. Ancak sürekli olarak negatif duyguların esiri olmak bizi yalnızca derin bir kuyunun içine çeker. Buradan çıkış yolu ise karşılaştığımız zorlukları farklı bir perspektiften görebilmekte yatıyor. Bu zorluklar karşısında kendimize sormalıyız. Bu durumdan nasıl öğrenebilirim? Ve bu zorluğu kendimi geliştirmem için bir fırsat olarak nasıl kullanabilirim? Soruların cevabı bizi aksiyona geçmeye ve çözüm odaklı düşünmeye teşvik edecektir. İşte bu anlamda Stoacı felsefe bize ışık tutar. Stoacılık, zorluklar karşısında dayanıklılığı ve iç huzuru öğretir. Bize dış dünyanın olayları üzerinde kontrol sahibi olamasak da kendi tepkilerimizi kontrol edebileceğimizi hatırlatır. Öyleyse hayatın karşımıza çıkardığı zorluklara karşı nasıl bir tutum sergileyeceğimiz konusunda bir karar verme zamanı. Yaşamın inişleri ve çıkışları karşısında ağlayıp sızlanarak zaman kaybetmek yerine her bir zorluğu bizi daha bilge, daha güçlü ve daha dirençli kılan değerli dersler olarak görebiliriz. İşte bu, stoacı bir bakış açısıyla hayatın zorluklarına meydan okumanın ve kendi potansiyelimizin farkına varmanın başlangıcıdır. Üzülmek gerçekten de problemleri çözmüyor. Aksine zamanımızı ve enerjimizi tüketen bir zaman kaybı.
Stoacı düşünür Epiktetos'un vurguladığı gibi, insanların rahatsızlığının sebebi başlarına gelenler değil, bu olaylar hakkındaki görüşleri. Bu güçlü ifade, yaşadığımız olayların bizi nasıl etkilediği üzerinde derin bir iç gözlem yapmamız için bizi teşvik eder. Gerçekten de olayların kendilerinden ziyade bu olaylara verdiğimiz tepkiler, duygusal durumumuzu ve genel refahımızı şekillendirir. Ağlamak ve sızlamak gerçekten de sadece enerjimizi tüketir ve bizi daha da yıpratır. Bu durum başkalarının bize olan bakış açısını da olumsuz etkiler. Güvenilirliğimizi ve saygınlığımızı zedeler. Sürekli şikayet eden, her zorluk karşısında pes eden bir tavır sergilemek bizleri zayıf ve özgüvensiz bireyler olarak gösterir. Bu hem iş hem de sosyal hayatımız üzerinde derin ve olumsuz etkiler yaratır. İnsanlar genellikle zorluklar karşısında direnç gösteren, çözüm odaklı ve pozitif kalan kişilere doğru çekilirler. Bu nedenle Seneca'nın dediği gibi yaşam kendisine cesaretli bir yüz gösterenlere zor gelmez. Bu cesaret, yüzümüze çarpan her rüzgarı bizi daha da sağlamlaştıracak bir fırsat olarak görmemizi sağlar. Kendimize olan inancımızı, dayanıklılığımızı ve yaşama karşı tutumumuzu güçlendirir. Ağlamak ve sızlamak yerine zorluklar karşısında nasıl daha proaktif ve çözüm odaklı olabileceğimizi düşünmek bizi hem kişisel hem de profesyonel olarak geliştirir. Bu, Stoacı felsefenin temel bir prensibidir. Kontrol edebileceğimiz tek şey kendi düşüncelerimiz, kendi reaksiyonlarımızdır. Böylece karşılaştığımız zorluklar ve engeller aslında bizi daha güçlü kılmak için birer araç haline gelir. Bu zorlukları aşmanın yolu, onlara karşı koymak ya da onlardan kaçmak değil, onları kabul edip üzerinden yükselmektir. Bu yükseliş sürecinde kararlılık, sabır ve içsel güç geliştiririz. Ve unutmayalım ki bu direnç ve içsel güç sadece bireysel başarılarımızı değil, aynı zamanda çevremizdeki insanlarla olan ilişkilerimizi de olumlu yönde etkiler. Sonuç olarak Seneca'nın sözleri bize bir yol haritası sunar. Hayat karşısında cesur ve kararlı olmak. Bu, karşımıza çıkan her türlü zorluğu kişisel gelişimimizin bir parçası olarak görebilmemizi sağlar. Ve böylece yaşamın bize sunduğu zorluklarla başa çıkarken gerçek potansiyelimizi ortaya çıkarabiliriz. Bu yolda Stoacı düşünürlerin öğretileri bize rehberlik eder ve içsel gücümüzü keşfetmemize yardımcı olur. Bakış açımızı değiştirmek basit gibi görünse de pratikte büyük bir disiplin ve içsel çalışma gerektirir. Ancak bu, mücadelelerimizin üstesinden gelmenin ve hayatımızı daha anlamlı bir hale getirmenin anahtarıdır. Bakış açımızı değiştirerek hayatın bize attığı her türlü zorluğu birer öğrenme ve büyüme fırsatı olarak görebiliriz.
Bu sadece yaşadığımız acıları hafifletmekle kalmaz, aynı zamanda bizi daha güçlü, daha esnek ve daha dayanıklı bireyler haline getirir. Üstelik bu bakış açısını benimsemek bizi dış dünyadaki değişkenlere karşı daha dirençli kılar. Problemlerle karşılaştığımızda otomatik olarak negatif bir duygusal tepki yerine durumu objektif bir şekilde değerlendirip en uygun çözüm yolunu arayabiliriz. Epiktetos'un öğretileri bize dış koşulların ruh halimiz ve mutluluğumuz üzerinde mutlak bir kontrol sahibi olmadığını hatırlatır. Yani dışarıdan gelen her türlü rüzgar gemimizin yönünü değiştiremez, eğer biz dümeni sağlam tutmayı biliyorsak. Bu perspektif değişikliği hayatın zorluklarıyla başa çıkmada bize büyük bir özgürlük ve güç verir. Olayları bizi sarsan ya da yıkan dışsal faktörler olarak görmek yerine kişisel büyümemizi ve gelişimimizi destekleyen deneyimler olarak görebiliriz. Bu şekilde her türlü zorluğu aşma kapasitemizi artırır ve hayatın getirdiği her durumu olumlu bir dönüşüm için bir fırsat olarak değerlendirebiliriz. Marcus Aurelius, Kendine Dönüş adlı eserinde hayati bir prensibi dile getirir. Dışsal engeller seni engelleyemez. Engel olan tek şey kendi içindeki kararlar. Bu, Stoacılığın temel taşlarından birini oluşturur ve bize hayatın getirdiği zorluklara karşı nasıl bir duruş sergilememiz gerektiğini gösterir. Hayatımızda karşılaştığımız engeller çoğu zaman kontrolümüz dışındaki olaylardan kaynaklanır. Bu engeller karşısında hissettiğimiz öfke, hayal kırıklığı veya üzüntü gibi duygular aslında bize ait içsel kararlardır. Bu duyguların üzerimizdeki etkisi onlara nasıl tepki verdiğimize bağlıdır. Stoacılık bu duygusal tepkileri yönetebilmemiz için bize araçlar sunar. Kendi içimizdeki tutumu değiştirerek dış dünyanın rüzgarlarına karşı daha sağlam bir duruş sergileyebiliriz. Bu içsel tutum değişikliği, pratik alıştırmalar, öz refleksiyon ve sürekli bir öz farkındalık geliştirme süreciyle mümkündür. Stoacılar, günlük meditasyonlar, kendine sorma teknikleri ve zihinsel egzersizlerle bu felsefenin temellerini hayatlarının bir parçası haline getirirler. Bu teknikler, karşılaştığımız zorluklar ve engeller karşısında daha bilinçli ve dengeli tepkiler geliştirmemize yardımcı olur. Bu süreçte hayatın getirdiği zorlukları kişisel gelişimimizin bir parçası olarak görmeyi öğreniriz.
Karşılaştığımız her engel üstesinden gelmek için bir fırsattır. Bu fırsatları değerlendirerek kendimizi daha dayanıklı, daha sabırlı ve daha anlayışlı bireyler olarak geliştirebiliriz. Marcus Aurelius'un vurguladığı gibi dışsal engeller bizi durduramaz. Asıl mesele bu engellerle nasıl başa çıktığımızdır. İçsel gücümüzü ve sükunetimizi koruyarak hayatın zorluklarına karşı dirençli bir duruş sergileyebilir ve kişisel huzurumuza kavuşabiliriz. Bu, Stoacılığın bize sunduğu en değerli armağandır. Şimdi Stoa felsefesinin bu durumun üstesinden gelmek için bize verdiği 4 tavsiyeye bir göz atalım. 1. Günlük tutarak kendini gözlemle ve duygularını sorgula. Günlük tutmak, kendini gözlemleme ve iç dünyanı keşfetme yolculuğunda kritik bir adımdır. Her gün birkaç dakikanı ayırarak yaşadığın olaylar, hissettiğin duygular ve düşündüğün düşünceler hakkında yazmak, kendine dair derin bir farkındalık ve anlayış geliştirmene yardımcı olur. Bu süreçte duygularını ve düşüncelerini sorgulayarak hangilerinin yapıcı olduğunu ve hangilerinin seni geri tuttuğunu ayırt edebilirsin. Bu, Stoacı felsefenin özünü oluşturur. Kendi iç dünyamız üzerindeki kontrolümüzü artırmak ve dış etkenlerin bizi nasıl etkilediğini anlamak. 2. Kontrol edebileceğin ve edemeyeceğin şeyleri ayır. Enerjini kontrol edebileceklerine harca. Kontrol edebileceğin ve edemeyeceğin şeyleri ayırma pratiği, enerjini doğru yönlendirmek için hayati öneme sahiptir. Stoacılar, hayatımızda kontrol edebileceğimiz şeylerin aslında çok sınırlı olduğunu, bunların çoğunlukla kendi düşüncelerimiz, duygularımız ve davranışlarımız olduğunu vurgular. Kontrol edemediğimiz olaylara, insanların davranışlarına veya dünyadaki değişikliklere karşı kaygılanmak yerine bu enerjiyi kendi iç huzurumuzu, direncimizi ve kişisel gelişimimizi artıracak şekilde kullanabiliriz. 3. Her gün küçük bir zorlukla yüzleş. Bu, direncini artırır. Her gün küçük bir zorlukla yüzleşmek, karşılaştığımız engellere karşı direncimizi artırır ve bizi daha cesur, daha esnek bireyler haline getirir. Bu, Stoacı felsefenin temel bir önermesidir. Zorluklarla yüzleşmek bizi geliştirir. Bu pratiği hayatına entegre ederek zor zamanlarda sakin ve toplu kalma yeteneğini geliştirebilir. Böylece hayatın getirdiği daha büyük zorluklara karşı daha hazırlıklı olabilirsin. 4. Başkalarının sözleri ve eylemleri üzerine değil, kendi tepkilerin üzerine odaklan. Son olarak, başkalarının sözleri ve eylemleri üzerine değil, kendi tepkilerin üzerine odaklanmak, Stoacılığın en önemli derslerinden biridir. İnsanlar ve olaylar üzerinde doğrudan bir kontrolümüz olmasa da, onlara nasıl tepki vereceğimizi seçme gücü tamamen bizdedir.
Bu, özgürlüğün ve kişisel sorumluluğun temelidir. Başkalarının ne dediğine veya ne yaptığına değil, bu durumlar karşısında nasıl bir tutum sergilediğimize, hangi değerlere sahip çıktığımıza ve hangi hedeflere odaklandığımıza odaklanarak gerçek anlamda özgür ve mutlu bireyler olabiliriz. Bu pratikler, Stoacı felsefenin hayatımıza entegre edilmesiyle bize daha dingin, dirençli ve odaklanmış bir yaşam sürme imkanı sunar. Kendi iç dünyamızı keşfetmek ve geliştirmek, dış dünyadaki kaos ve belirsizliklerle başa çıkmanın anahtarıdır. Stoacılık yolculuğuna çıkmak, gerçekten de bir gecede gerçekleşecek bir şey değil. Bu, sabır, öz disiplin ve sürekli bir kendini geliştirme süreci gerektirir. Ancak bu yolda adım adım ilerleyerek hayatın fırtınalarına karşı daha güçlü ve sakin bir birey olma potansiyeline sahipsin. Her gün kendini biraz daha fazla tanıyacak, duygularını ve tepkilerini daha iyi yönetebilecek ve zorluklar karşısında daha dirençli hale geleceksin. Bu sürecin her adımı seni daha bilinçli ve özgüven sahibi bir insan yapacak. Bu yolculukta yalnız olmadığını da unutma. Kanalımıza abone olarak Stoacılık felsefesini hayatına nasıl entegre edebileceğine dair ipuçları, öneriler ve destek bulabilirsin. Tecrübelerini, başarılarını ve hatta karşılaştığın zorlukları yorumlarda paylaşarak bu yolculuğu birlikte yürüyebiliriz. Topluluğumuz, benzer zorluklarla yüzleşen ve bu zorlukların üstesinden gelmeye çalışan insanlardan oluşuyor. Birbirimizden öğrenecek ve ilham alacak çok şey var. Senin en büyük gücün şüphesiz ki kendi içinde yatıyor. İçsel gücünü keşfetmek ve kullanmak, hayatın karşına çıkardığı zorluklarla başa çıkmak için elindeki en değerli araçtır. Bu güçle kendine olan inancını pekiştirebilir, kararlılığını artırabilir ve yaşamın sunduğu her türlü zorluğun üstesinden gelebilirsin. Şimdi kendine dair olumsuz düşünceleri bir kenara bırakma zamanı. Ağlamayı ve şikayet etmeyi bırak, hayatının direksiyonuna geç. Her gün seni daha iyi bir yere taşıyacak küçük adımlar at ve her adımda içsel gücünün ve potansiyelinin farkına var. Bu sadece kişisel bir dönüşüm yolculuğu değil, aynı zamanda daha anlamlı ve tatmin edici bir yaşam sürme yolculuğudur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutluluk, sağlık ve huzurla kalın.